Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar güncelleme videosu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi önce videomuza geçelim ve hayat modu da gelmiş abi ya, çok iyi ya. Eskiler hatırlar bunu arkadaşlar. Şimdi biz maçımıza geçelim ama önce like atıp abone olun. Oha! Max'in şeyi değişmiş. Aa, Cadı Şeli. Cadı Şeli gelmiş. Ama arkadaşlar önce bu bir şey hayalet modu lan, tam adını unuttum. Hayalet modunu deneyelim. Giren yok mu? Heh, tamam, 2 saattir giremiyoruz çünkü. Bu mod çok güzeldi ya. Bak can gidiyor. Bu mod çok tehlikeli aslında. Kupa geliyordu bundan değil mi? Geliyordu sanırım. Nita'nın ayısının canı gitmiyor. Ama öyle bir sıkıntı var. Canınız biraz azalınca doluyor. Hatırlamıyorum abi, ben bunu aslında çok oynamıştım ama hiç Ben mi öldürdüm lan? Adam kendi kendine ölmüş ya. Bak, bu haritada kule çok kötü olur ama. Canınız da azalıyor ya. Diyeceğim de beni öldürecek bu adam. Ben öldüm. Ya işte diyorum. Evet, kupa geliyormuş. Ve arkadaşlar burada yeni savaşçımız efsanevi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bana inşallah çıkar bu. Gördüğünüz gibi efektleri falan bayağı güzel. Şimdi deneyelim bunu. Güncelleme yarın mı oluyor? Yarın oluyor, bilmiyorum. Oo. Ultisini atalım. Çok güzel valla. Ultisi yok mu oldu? Neden bu kadar hızlı yok oldu ultisi? Herhalde atış atınca yok oluyor ulti. Bilmiyorum, değişik bir şey. Bir de atış yapmadan deneyelim. Bak. Şu an daha geç yok oluyor. Hatta yok olmuyor mu? Aa vallahi yok olmuyor lan şu an. İki ulti aynı anda atamıyoruz ama. Bak. Saniye başına hasar 200. Saldırı ejderhanın saldırı 3300. Bu kız karakter herhalde değil mi? Evet, kız. Max'in altarı değişmiş. Kötü olmuş ama ya. Vallahi kötü olmuş ben. Neden öyle geldi? Oyun bayağı değişmiş arkadaşlar. Cadı Şeli. Allah, Cadı Şeli. Bunu da deneyelim.
Ve arkadaşlar burada şurada şeyler geliyormuş. Zeba nasıl bir isim ya? Anlamını biliyorsunuz yazın arkadaşlar. Ve zombi bir. Bu zombi bayağı bekleniyordu. Şimdi bu cadı şeriyi deneyelim bir. Ben bu skin varken oynamıyordum arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim ilk defa. Oo. Ne atıyor lan? Sünger mi atıyor bu? Sünger mi atıyorsun sen? Ne atıyorsun? Sabun mu atıyorsun? <laughs> Değişik bir şey atıyor. Bence bu şeyli değil ya. Çok kötü vallahi. Atış efektleri kötü bence. Güzel aslında ya. Güzel ama kötü. Brawl Pass'te değişen bir şeyler yok. Değil mi? Evet, yok yani. Ne değişebilir ki gerçi Brawl Pass'te? Şunu da alalım. El Primo'nun ki bayağı güzel olmuş ama. Ha, MapMaker abi. Ben bunu yapmıştım da bu düzenle. Hı. Tamam. Şimdi bir map yapalım böyle. Arkadaşlar ben bir map yapayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar ben böyle bir map yaptım. Şimdi bunu oynayalım hazırsanız. Yani çok bir şey yapmadım. Ama oynayalım şimdi. Arkadaşlar bu arada artık ben videoları BrawlMaker'dan yapmam yani. Bak gördünüz mü map'i? Mantık çok saçma. Adam bize gol attı. <laughs> Abi rakip takımın şeyinde doğuyoruz. Yok. Bilmiyorum, saçma sapan bir şey. Ana sen. Ben bu map'i şey yapmam lazım. Kimse yok mu? Giray. Burada kim? Saniye. Ben adam gibi map <laughs> yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle değişik bir map yaptım. Şimdi buna Dynamike'la girelim. Dynamike. Neden? Uygun böyle bir map yaptım. Yine çok espri değil ama olsun. Yani denemek için yapıyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? Denemek. Denemek için. Bak tekniklerimizi direkt buraya koydum ki biraz çatışma olsun. <laughs> Üçümüz aynı yerde doğuyoruz. Şu mant. Saniye. Tamam. Ha, tamam. Bir dakika dur. Ayı. Sen gerçekten bir ayısın. İşte.
Olmadı. Bir saniye. Allah, nereye gidiyorsun Max? Lan gelme. Git. Ben seni istemiyorum burada. <laughs> O adamı aksesuarla öldürdük lan. Şöyle bir tane de trick shot'ımız yok mu? Arkadaşlar şöyle bir de trick shot'ımız yok mu yani? Biraz adam olsun bu Max'te yani. Oo, biz yedik golü. Tam Max attı. Are. Ne yapacağız? Bu arada arkadaşlar, bir saniye abi ya, dur. PSG şeyi hala var mı? BrawlMaker kullanılıyor mu? Çok merak ediyorum. Kullanılıyordur da yani. Tamam. Bizim Poco da golü atamadı tabi. Şaşırdık mı? Yok. Bir saniye, ben orada insan orada şey oradan geçmek için bekler mi ya? Çok saçma şeyler yapıyor. Şöyle gidin siz. Aa, gidin. Oh, şu ayı var ya. Oha, helal lan Poco. Şöyle bakın. Bak. Rüyanızda gördünüz onu kurtar. Gerçekte gördüler onu kurtarmayı. Şimdi de başka birisiyle girelim arkadaşlar. Aa, maç bitmedi mi? Şöyle şöyle. Abo. Bir saniye. Tamam. Çıkalım şimdi. Başka birisiyle oynayalım. Abi bence şey gelmeli ya. Böyle şeylerde istediğimiz karakteri oynayabilmeliyiz bence. Yani daha güzel olmaz mı? Şimdi kim alalım? Yok, Max alalım, Max. Ben Max'i seviyorum abi ya. Oh. Ne yapacağız? Şimdi 3 adam. Aa, ben yaşıyorum. Yaşıyorum. Ölüyorum. Ne?
Bizim Brock iyi aldı yalnız. Allah Allah. Benden ulti doldurma. Ne yapıyorum ben? Bu Max'i kullanmak zor abi ya. Vallahi zor. Bizim Gale adamları donduracak da bir şeyler yapacak da oho. Şu ben buradan ultiyle geçmem lazım. Heh. Sen ulti at. Oo, güzel atmadım mı? Buna güzel diyenler like atsın videoya. Bu adam ayıyı nereden doğru? Oo, evet. Güzel bir şey ya. Ama bak bunu Brawl Maker'dan çalmadılarsa tamam mı? Ben de bir şey bilmiyorum ya. Bunu Brawl Maker'dan çalmadılarsa vallahi ben de bir şey bilmiyorum. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.